Yine yanlışlık yaptım. Kafa kalmadı bende. Bura yanlış oldu galiba. Arkaya
Öyle yol mu olur?
Yine de güzel oluyor. Arkadaşlar, az önce yanlışlık oldu.
İkide bir hepsini suya atıyorsun.
Az önce oyundan çıktım. Yeterli alan yoktu. Uçtum. Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir şimdi hangi bilinmez beylikler öyledir. At. A. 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 Abone olun lan. Allah, abone olmayanı çok Evet, Spiderman, Spiderman yollarım.
Ben ne yapacağımı unuttum.
Ee, bu sefer
Nerede abla?
Hı.
Bir gelsene.
Hı.
Ne olur?
Ne ya?
Ne olur? Gel tıkla.
Hayır.
Tıkla.
Tıklamam.
Tıkla.
Tamam.
Yolu patlatırım bak.
Biliyordum.
Uçuyorum. Bu ne ya? Bir boka yaramadı bu da. Ciha. Çıkırdı adam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Deroş. Derin abla gel. Bir dakika. Gel bak susmam ha. Sen kaşındın lan. Gel şuradan doğru plakayı seç. Hadi. Doğru plaka. İki tane yan yana olacak. Kaç!
Hayvan.
Gel burayı kapatacağız şimdi.
bin dokuz yüz doksan dört senesinde terörün en şiddetli yaşandığı bir dönemde.
Ya şöyle büyülü, keşke büyülü balta olsa ya.
Dağlar seni dinik dinik delerim.
Moni ile Emirhan C T N'de var. Bir de bu tarlada çalışmıyor diyorlar. Biz tarlayı da elimizle yapıyoruz. Değil mi? Değil mi Deroş? Değil mi?
Abicim gel buraya gidelim bak bur. Abicim gel buraya gidelim bak buradan, ben sana M dört vereceğim bak bak okulda. Bak okulda.
Murat'ın gidip M dördünü ben sattım, gittim kendime sniper aldım Murat'ina. Murat'ina.
Alek nefsi lambayı sattım gittim kendime yeni bir sada.
Abi abi kafayı yiyeceğim.
Submarina. Submarina.
Düşüneyim mi? Bilmem.
Bilmem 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 bilmem. Yorumlara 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 yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar.
Abicim gel buraya gidelim bak buradan, ben sana M dört vereceğim bak.
Bana bulaşmayacaktın Derin abla. İntikamımı alacağım ha. Tavuklar nereden geliyorlar?
Abi Abicim gel buraya gidelim bak buradan, ben sana M dört vereceğim bak bak okulda. Bak okulda.
Murat'ın gidip M dördünü ben sattım gittim kendime sniper aldım Murat yine. Murat yine.
Abi abi kafayı yiyeceğim, nasıl vuruyorsun bunu?
Düşüneyim mi? Bilmem.
Bilmem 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 bilmem. Yorumlara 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 yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar.
Abicim gel.
Ne diyorsun ya?
Görünmez olmuş arkadaşlar biri. Aa, korkuyorum. yedi dakikadır sesimiz kesildi mi şimdi? Ne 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 ne.
Ya sen sorunlu musun ya?
Aa, doğuyu tavuklar. Benim burayı kapatmam gerekiyor ya bu T N T ile patlattığım yeri. İçime içime bunu içime yapasam buraya. Buraya yeraltı ev yapsak çok iyi olur. Buraya, buraya bir de yeraltı. Buraya bir de yeraltı ev yapalım mı?
Mayıl bir daha yaparsan vallahi ben. Ne yapıyor? Ya tavuk yerimi bırak. Tavuk
Gidiyor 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 gidiyor.
Ev, okulun içine giriyor tavuklar. Benim çocuğum spor alanı. Ya!
Daha dur düzeltiyor. Görüyor musun beni?
Hayır.
Bak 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 burada basamak var, o basamağa basıyorum. Bak iyi de nasıl basamağa basıyorum bak.
Hı.
Basıyorum.
Ya okulun içine tavuk koyma!
<laughs> Bastım basamağa, ben kaçar. Bir yarım. Yolda bir yamukluk mu var, ben mi yanlış görüyorum? Kim bilir şimdi doğmamış melekler rolündeyim.
Ne haber ulan Fadime?
Ya bot demiyorsun bana, tamam mı? Söz ver.
Ya ben demedim, yanlışlıkla dedim.
Esdoğan, Eselix, Esmer'i çok severiz.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Hayır hayır.
Nerede? Nerede? Adam sesi geliyor.
Yanlış mı?
Görüyor musun?
Sarılara bir level
Duyuyor musun?
Ya duyuyorum kardeşim, duyuyorum,
C beş iki var babar bu yok.
Abi adam var.
sakin ol.
Adam var, sakin olamam. Adam var. Nerede? Adam nerede?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum güzel kardeşim.
Ya nasıl duymuyorsun? Adamın sesini duymuyor musun?
Adam önümüzde. Adam önümüzde, okulda değil, okulda değil, kesin okulda değil. Bak haritaya bakarsan görürsün, adamın işareti bu taraftan geliyor. Nerede lan? Aha gördüm, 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 gördüm. Üstte, üstte, üstte kardeşim gördüm gerçekten.
Nerede? Tam olarak üstte mi şu an? Üstünde mi? Çatının üzerinde mi?
Evet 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 kardeşim gel gel çabuk gel. Taktik yapacağız. Bak şu an bende sihirli buz pateni var, tamam mı? Sende de var mı?
Evet var, bende de var.
Kardeşim bu adamı var ya trolleyeceğiz. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Benim e, arkamdan gel, tamam mı?
Şimdi ne yapacağız abi?
Hayır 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 üzerine vurmam lazım. Kardeşim bak benim de sende varsa sen de yapsana aynısını.
Hangi tarafa doğru?
Bak adamın tarafına doğru yap. Aynen adam çatının üzerine doğru yap. Hadi kardeşim aslan kardeşim.
Ya adam nerede? Nerede? Görmedim ben. Ya bot demiyorsun.
Yola baksana gelip güzel oluyor mu?
Evet. Bak.
Yola bak be. Dönüyor buradan. Amut. Yolu beğendin mi?
Hayır.
Dönüyor işte, ne güzel dönüyor. Okul nasıl yapıyorsun anlamadım ya. Oğlum tavuk. Gıcık kaptım şu tavuğa ya.
Olmuyor sanki.
Ben ne bileyim. Gıcık kapacağımı bilmiyorum ki.
Çiftlik de yapak ha. Ben yaptım.
Okul, okul çiftlik oldu zaten.
Dur düzelteceğim orayı. Yanlışlıkla kırdım. Kendine bak sana. Oğlum adam ne zırh çekmiş lan.
Güzel mi lan?
Bok, bok gibi.
Kendininkine bak.
Beni bul lan yiyorsa. Bul beni.
Senin gibi boş bir şeyle zamanımı harcayamam hayır. Ya! Yap bir daha.
Bir daha mı yapayım tamam.
Yap bir daha nasıl bir dünyayı.
Tepedeyim ha. Arkadaşlar sizi unutmuşum. Ben de beyin kalmamış.
Kanka zaten tek yemem ki.
Ya şurayı da yapamadım gitti.
Gel buraya. Yapma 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 yapma.
Tavuk git ya.
Yapacağım, yapacağım. <laughs> Yaptım. Tamam tamam şaka yaptım, bir daha atmam. Ne? Pompalı mı çekti o?
This is the end. Hold your breath.
Kanka zaten tek yemem ki.
Jungle abi eğer bu yükseklikten atlarsan eşit beğeni ve eşit yorum gelecek. Gelmezse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Herhangi bir yayıncı belki buradan atlasaydı eşit beğeni ve yorum gelecekti.
Arayla yarım saat sizi unutuyorum.
Ama şimdi buradan ben atlıyorum.
Benim beyin, beyin kalmamış.
Belki eşit beğeni ve yorum gelmeyecek.
Ben binaları yapayım. Binaları.
Tamam.
Tamam hangi bloktan olsun?
Okulun mikrofonda.
Jungle abi eğer bu yükseklikten
Hangi bina bloktan olsun?
Sonra da kendi seç be Allah Allah.
Tamam. Seçiyorum. Tamam. Seçemiyorum. Tula, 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 Tula. Tula çok iyi, Tula çok iyi.
В камине в шесть утра фотография твоя горят воспоминания о тебе. В шесть утра разбитая душа, все твои обещания
Üç blok
В камине в шесть утра фотография.
uzatıyorum, o manyak ne yapıyor?
В камине в шесть утра фотография твоя.
O intikamımı almaz mıyım?
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ışık niye okul?
Ki ne? <laughs> Kırma.
Kırmam Mayın.
Kırana bak sen.
No.
Ya kırma.
İki dakikada yaparsın sen onu.
Ben onu iki gün önce yaparım. O okul kadar yaptım onu, daha nasıl yapayım?
Fine.
İçinden geçmişsin ki. Nasıl bir şey ya? on altı dakikadır kavga ediyoruz.
on altı dakika mı oldu?
Evet.
Nice.
Lan iskelet kömür yiyince birden iskelet oluyor.
He he. Kömür, ben de kömür yiyeyim <laughs> o zaman.
Oluyor.
Ben de şey Herobrine olayım.
Tamam. Elinde nasıl attın ya?
Okulu T N T'ledim yanlışlıkla. Lamba güzel olmuş mu? <laughs> Çok komik.
Maya çok küçük yapmışsın onu. Maya sana buradan bir çakarım.
Bulursan çak. Ben binalara başlıyorum. Oo, çok uzağa gidiyorum. Gitmişim. Oğlum şimdi anayı yemedin mi? Ben, ben üç tavukları geberteyim ya. Bıktım.
Şu bir. Gel lan buraya. Oğlun kapısı niye o kadar? Ne yapacağız? Saray mı yapıyoruz burada?
Şimdi sizlerle imkansız bir şey deneyeceğiz.
Tavuğu öldürsek bile bitmez ha, haberin olsun. Spander var bir yerde. Tavuktan bıktım, gel öldürek şunların hepsini.
Ya mal mıdır nedir ya?
Ama da da da. Oğlum siz doğduğunuzda pişman yap pişman edeceğim.
Şunu Zaten hadi ödevini oğlum. Şuraya geç ödevini.
Anne YouTube.
Saat iki buçuk ben işe gideceğim. Ben gitmeden ödevini yap.